Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Murder Mystery, yani katil kim oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu çoğunuz biliyordur işte. Masum, katil, şerif var arkadaşlar. Bazılarımız masum oluyor, katil oluyor, işte şerif oluyor bazıları. Biz bilmiyoruz. Katiller masumları, şerifler öldürüyor. Şerif de murder'ı öldürmeye çalışıyor. Böyle bir dedektif oyunu gibi bir şey arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah katil oluruz. Şimdi başlıyoruz çünkü arkadaşlar. İnşallah katil oluruz. Bu arada arkadaşlar ben karışık videolar çekiyorum. Evet, şu an neyiz? Tabii ki de innocent, yani masumuz. Arkadaşlar ben karışık videolar çekiyorum. Yani Minecraft, Brawl Stars, işte karışık oyunlar falan çekiyorum. Yani arkadaşlar böyle eğlenceli videolar falan çekmeye amaçlıyorum. Evet, şu an birimiz katil. Allah, ilkten ölmeyelim de lütfen. Allah! Çocuğu gördünüz mü? Bismillah. Ya abi ilkten gitmeyiz ya. Abi bir tane daha kız ölmüş. Arkadaşlar ilkten gittik şimdi. Ama adam nasıl sinsiz, bak bak. Önüne çıkan herkesi yok et. Kız geberdi. Aa, Şerif. Şerif de böyle oluyor arkadaşlar. Vur onu Şerif. Vur. Ya Şerif bekleme de vur. Vur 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 vur. Vur. Allah vur Allah. Ölecek. Aha vurdu. Şerif vurdu arkadaşlar. Şerif vurdu ve oyunu kazandık. Görüyorsunuz Şerif. Şimdi bakın, Murder bu çocukmuş. Şerif de. Hero işte bu. İşte puan geldi. Shop'larda arkadaşlar efektler falan var. Bıçak şeyleri, powers. Buradan paramız yetmiyor maalesef. Ama arkadaşlar ileride eğer kanalım çok büyürse işte Robux falan alacağım. Bir de artık yani bir murder gelir yani. Katil gelir inşallah. Lütfen katil olalım ya. <laughs> Oyunda katil olmak. Şöyle. Murder. Hadi bakalım, bismillah. Yine masumuz. Ama arkadaşlar Şerif ölürse Şerif'in tabancasını alıp da Murder'ı vurabiliriz. Durun arkadaşlar, bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer pro oynayacağım inşallah. Saklanma yerleri var. Sanırım burada bir tane saklanma yeri var. Aha bakın, gizli bölme görüyor musunuz arkadaşlar? Burası sanırım gizli bölme. Burada televizyonu açıp işte katilden saklanacağız. Şöyle duralım işte. Allah! Lütfen abi, şaka mısın ya? Bütün katiller beni buluyor ya. Bütün katiller beni buluyor. 85. saniyede hep ölüp ölüp duruyorum, yeter. <laughs> Hep 85. saniyede ölüyorum ha. Bu çocuk mu katildi? Baksana.
Ya abi çok prolar var ya. Biz nasıl hayatta kalacağız böyle? Ya ben arkadaşlar cidden hayatta kalacağımızı düşünmüyorum. Ama hele bir katil olayım, hepinizin intikamını alacağım ya. <laughs> Arkadaşlar durmadan ölüp ölüp duruyorum. Bu arada arkadaşlar bıçağımız Holiday'lerden. Ay evet, Christmas bıçağı. <clears throat> Güzel bir bıçak. Bakın burada böyle peluş var ya, bu ne? Alabiliyoruz mu peluşu? Alamadık. Peluş var, sonra bakalım. Aa, efektler falan var. Arkadaşlar ben bu Murder Mystery en son 3 2 yıl mı ne önce oynamıştım. Roblox'u hala şeyken. O bakın burada radyo 475. Ben vermezdim. Yani radyoya niye para vereyim? Burada da işte böyle şeylerimiz var. Bu sanırım yeni gelmiş ya, eskiden yoktu sanki. Bayağı şey varmış. Emojilerden arkadaşlar böyle şeyler var. Ben şu an paramı neye biriktiriyorum arkadaşlar? Şu Powers'tan neye biriktiriyorum? Şuna biriktiriyorum. Bunu nasıl çalıştığını çok iyi bilmiyorum ama X-ray, yani etrafı görebiliyor. Bunda da sanırım görünmez. Arkadaşlar bitti. Innocent'ler kazandı. Bir tane çocuk bekleye bekleye zamanı işte doldurdu. Şerif bu kızmış, Murder'de bu adammış. Vallahi ilk saniyeden Osman Baba beni öldürdü. Ölüyoruz yani hep durmadan, hiç yaşama hakkımız. <laughs> Neyse. Burada da aslında Roblox'ta bir sürü şey var ama gereksiz ya. Bunun neresi mesela? He, harita seçeceğiz. Ya seçilmiş harita. Neyse. Bekleyelim. Bu sefer murder olacağız, çok eminim. Başlayalım. Şerif veya murder var. Bak yine masum. Abi niye masum verirsin ki? Başlıyoruz. Sen misin? Abi ben hayır, ben herkesten uzak saklanacağım. Şömine şurada şey vardı değil mi? Sen misin? Bak bu çocuk değil, ben buna güveniyorum. Bak şöyle geçiyoruz da arkamdan geliyor, vallahi geliyor. Aha başladı, murder başladı. Kim sen misin? Bak bu adam şerif. Aha geliyor şu kız, şu kız, vur onu. Vur. Aa, niye vur? <gasps> Geliyor, geliyor, hayır geliyor. Buradan mı? Ya hayır ya, yine benim peşimde. Ya hayır ya. Ölmek istemiyorum. Ha şerif ya. Şerif'in tabancasını çocuk aldı. Arkamızda kız, arkamızda kız. Şerif ateş etsene. Ya Şerif ateş et. Allah Şerif gitti, vallahi Şerif gitti. Ya ama nasıl? Neyse. Kız Victor oldu. Ben murder olsam mükemmel olur.
Ben nasıl gittim anlayamadım birden. Pat diye. Kız bu arada yakından değil uzaktan öldürdü beni Bluetooth'la. Bu çocuk da beni öldürdü. Herkes beni öldürdü bu haritada. Bir kere bile kazanamadım. Bu kız kedi kim ya? O güzelmiş skin'i, bayağı tatlı. <laughs> Aa dur. Şunu seçelim ya, bu çok güzel. Ben bu haritayı çok seviyorum. Bu. Tamam. Bunu seç. Bunu seç. Ya bu ya da şu arkadaşlar. Ya bu adamı seçti ya da benim seçtiğim harita gelecek. İnşallah şu benim seçtiğim harita gelir. Şöyle girelim. Burada da gizli yer var bu arada. Aa, benim seçtiğim harita. Ve Murder'ım arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz. Benim haritam ve benim en sevdiğim şey mod geldi. Başlıyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini pit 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 öldüreceğim. Hepsini öldürsek mi? Şöyle başlayalım. Bir başlamakta bulunmak. Hop. Aa, bu da şeymiş. Hop. Allah. Öldürdüm. Aa, bir tane daha çocuk geldi. Çocuk gel ya, kaçma. Tamam. Gizliyiz şu an arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şurada, ha dur, neredeydi? Bir tane makine vardı. Bizim şey olup şey olmadığımızı gösteriyordu. Deneyin. Gelin deneyelim. Bas. Tara beni. Bakalım neyim. Tara. Murder'ım. <laughs> Bakın murder çıktı. Bu makine ne olduğumuzu gösteriyor arkadaşlar. Adam şoka uğradı. Burada bir tane kız var. Şurada da tuttur. Ya hayır. Tam tutturuyordum. Ya, tam tutturuyordum. Tamam durun. Ne gidelim. Aa, silah sesi geldi. Nerede bu? Şerif nerede? Arkadaşlar Şerif ateş ediyor. Nerede ateş ediyor ya? Bir dakika, benim acilen o ana yere gitmem lazım. Orada insanları öldüreceğim. Lan bak bak buradaymış. Gel, nereye kaçıyorsun, gel. Ben değilim. Pıt. Öldü. Şerif nerede? Bir dakika, şu elektriği kesebiliyoruz mu? Ben elektriği kesebiliyoruz diye hatırlıyordum ve kapılar kapandı. Ay keşke kapatmasaydım. Aç şurayı, aç. Ya hayır. Arkadaşlar kötü oynadım. Ha, şurada da bir tane daha yer var. Burada birisi var mı acaba? Burada birisi yok. Güvenli. Açılın kapılar ya. Ha, açılıyor. Şurada olabilir. Allah. Ay. Arkada. Ya ama nasıl öldüm ya? Ama arkadaşlar murder olduk mu? Olduk tabii ki de. Ay nasıl öldüm? Arkadaşlar ödüm patladı bu arada. Allah, üstümde yine cebelleşiyorlar. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Roblox videosu istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Zaten kanalım küçük, yani daha çok yolu var kanalımın. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani daha ne çekmemi istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.